Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce başlayacağım dediğim videoların ikincisini çekiyorum. Biliyorsunuz ilk Liberal Yönetmenler ve Portakal Sorunsalı videosuyla başladık. Bu da o aynı konunun ikinci bölümü, çünkü orada düştüğümüz veya olduğumuz durumun biraz niçin kaynaklandığını konuşmamız lazım. Yoksa şöyle oluyor ki bu tartışmaların içinde çok yer aldım. İşte sen şucusun, sen bucusun, o sana laf söylesin, sen ona laf söyle ve abuk subuk bir tartışma ve çatışma içinde sonuç vermeyen bir şeyin, bir debelenmenin içinde yok olup gidiyoruz. Bence herkes, tartışmanın her tarafı bunun sebeplerini düşünmeli. Ben de kendi açımdan bu programı yaparken aslında biraz da düşünüyorum. Şimdi niçin Türk sinemasında sol olgunlaşamadı? Türk sinemasındaki sol ve genel itibariyle Türkiye'deki sol liberallerin gölgesinde kaldı. Veya solun en fazla ses çıkartan kısmı niçin liberaller? Yani bu sinemada aslında hani siyaseten izlemek de çok kolay ama sinemada izlemek bence daha da kolay. Biraz dikkat edersek birçok şey bulabiliyoruz, ipucu bulabiliyoruz. Türkiye'deki her şey sonuçta üst siyasetin etkisi altında. Sinema gibi politikayı etkileyen bir yapının da bunda etkisi olmaması beklenemez. İşte biliyorsunuz bir dolu işte Türkiye'de darbeler oldu falan filan. Darbelerde demokrasi kesintiye uğradı. Bunlar klasik laflar filan falan. Sinemanın özüne gelelim. 1960'ta 27 Mayıs darbesinde yeni bir anayasa yapıldı. Ve bu yeni anayasa kısmen özgürlükçü bir anayasaydı. Bir de şunu düşünelim, hiç bunu düşünmeden çoğu insan konuşuyor. İşte özgürlükçü anayasa. Neyin üzerine özgürlükçü anayasa? Menderes'in üzerine özgürlükçü anayasa. 50'den 60'a kadar yaşananların üstüne bir anayasa. Bir de üstüne üstlük bitişi de kanlı ve hani bize yakışmayan bir şekilde olan bir darbe. Şimdi bu anayasanın kurallarının toplumu çok etkilediği bir açık. Daha olgunlaşmamış bir halk verilen özgürlüklerle tatmin edemediği hakları içselleştirmeye çalışıyor. Sinemada da aynı şey geçerli. Bu böyle olunca sinemamızda da daha sola yakın filmler çekilmeye başladı. Bakın 1960 diyorum. Zaten Yeşilçam'ı boş, işte sadece melodramlardan oluşan bir sinema endüstrisi olarak görenleri her zaman ön fikirli bulmuşumdur ve art niyetli bulmuşumdur. Bizim birçok gerçekten ağır siyasi filmlerimizin hepsi Yeşilçam dönemine, Yeşilçam yönetmenlerine, Yeşilçam tarih olarak yani Yeşilçam'a bağlayabileceğiniz filmlerdir.
Şimdi 1960'ta bunlar olunca sinemamızda da işte birçok şey oluyor, bir değişim oluyor. Ne oluyor? Türk solu o sırada ilerlemeye başlıyor. Yönetmenler topluma dair siyasi fikirlerini ortaya koymaya başlıyorlar ama burada çok önemli bir şey var. Bizim o dönemki solumuz ulusal bir sol. Yani Kemalizm, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık bunların etkisindeki bir sol. Filmlerimiz de dikkat edin hep böyle. 1965'ten sonraki tartışmalar aslında bu solun yapısıyla ilgili olan tartışmalar. Ve bence bugün de liberallerin solun en üstünde yer almasının sebebi de o tartışmalardaki dengesizliklerden kaynaklanıyor. Tabii 80 darbesi falan filan da bunu çok etkiledi ama bence oradaki yapıda da ne yazık ki her iki tarafta da çok büyük hatalar var. Şimdi mesela o filmlerin konuları nelerdi? Mesela göç, fakirlik, köy hayatındaki problemler, feodal yapı, kadınların sorunları, bu tür filmler var. Halit Refiğ, işte bir dolu yönetmen var. Yani çok özellerini söylemeye çalışıyorum size. İşte Metin Erksan, ondan sonra Duygu Sağıroğlu, Lütfi Akad, ya aklınıza gelebilecek bir dolu yönetmenin çok çok iyi filmi var. Bu filmlerin hani derler ki işte bu filmler evet buradan baktığımızda çok siyasi ve çok önemli. Toplumun problemlerini konu eden filmler. İşte hani Göç olsun, işte Gecelerin Ötesi mesela Metin Erksan'ın. Susuz Yaz tabii ki her şeyden önce söylememiz gereken. Gurbet Kuşları göçle ilgili. Ondan sonra Bitmeyen Yol Duygu Sağıroğlu'nun. Şimdi bunlar bugünden baktığımızda belki günümüzde bile yakalanamayan siyasi eleştirileri yakalayan filmler. Fakat şöyle bir eksik var. Güya denilen şu, izleyici buna çok ilgi göstermedi. İzleyici buna çok ilgi göstermeyince de izleyicinin yeni bir şey istediği, bununla yetinmediği söylendi ve yeni arayışlar başlandı. Yeni arayışlarla da biliyorsunuz 1965 yılındaydı sanıyorum Sinematek kuruluyor ve Sinematek o zamanki milliyetçi sol diyebiliriz. Milliyetçi solun, Kemalist solun daha ötesinde bir şeyler amaçlıyor. Daha hani diyorlar ya evrensel. Evrensellik bir yere kadar, tamam evrensel olabilir de ama bunun adını doğru düz koyalım. Hani Marksist üretim ilişkileri içinde doğan bir sosyalizm peşinde koşuyorlar. Ve iki sinema bu sefer çatışmaya başlıyor. İki sinema çatışıyor.
Şimdi hani benim gibi insanlar ki benim siyasi fikrim yüzünden ulusal sinemaya ben daha yakın düşerim. Çünkü Atatürkçüyüm. Toplumun problemlerini Atatürk'ün inkılapları doğrultusunda algılayıp buna göre bu problemleri yansıtan filmler tabii ki bana yakın düşer. Topluma da yakın düşer. Yani 2 kere 2 4. Zaten Sinematek'in ürettiğine baktığınızda ortada çok da bir şey yoktur. Daha sonra işte 1970'lerin sonuna doğru 80'lerde işte Yılmaz Güney filan o gibi isimlerle bir şeylerde ya tamam onların kökü Sinematek'in yarattığı o iklimin iklim sebebiyle olabilir. Eyvallah, bunu kabul ediyorum. Ama onlara kadar Sinematek'in ne yarattığı bence çok tartışma götürür. Hani birkaç araştırmaya bakın. Hani diyorlar ki kısa filmler çekerek bilmem ne yaparak film gösterimleri yaparak. Bunlar çok çok önemli. Ama sinema endüstrisini şey ettiğini söyleyemezsin. Sinema endüstrisini yönlendirdiğini, üretim bazında yönlendirdiğini söyleyemezsin. Ve toplumdan kopuk her zaman, yani noktaya geldiğimiz yer toplumdan kopuk. Ve işte hani ilk programda dedim ya, çok siyasi filmler çeken yönetmenler ki bence bu yönetmenlerin çoğu soldan öte liberal, onların topluma bir küskünlüğü var diyorum ya. Aslında bu küskünlük ta o dönemlerden geliyor. Yani o dönemlerden, yani bu sadece yaşadığımız şu anki iklim, politik durumlar sebebiyle değil. Oradaki yaşananlar, karşılık alınamamazlıklar, dağılmalar, darbeler, onlar, bunlar filan falan filan geliyorlar buraya ve burada artık bu noktaya geliyor bu yönetmenler. Şimdi Sinematek'in ilk önce Sinematek'in söylemlerinin doğruluğuna bakmamız lazım. Şimdi Sinematek diyor ki bu hani Marksist bir, yani gerçekten devrimci bir sinema değil. Biz gerçekten devrimci bir sinema oluşturacağız. Bunun peşinden gidiyoruz. Peki gerçekten devrimci sinema değil dediğin filmlere tek tek bakmayalım da hani bir tanesi benim için çok ilginç çünkü günümüzü de çok iyi ifade eden bir sinema, Zübük. Kartal Tibet'in Zübük filmi. Yani onun konusunu çok kısaca hatırlatayım size. Bir Zübük, Yaşar Zübük'tü galiba, tam Zübükzade, politikacı, kirlenmiş bir politikacı. Bir gazeteci bunun hayatını yazmak istiyor ve bu Zübük'ün köyüne gidiyor. Oradan nereden geldiğini, nasıl bu noktalara geldiğini araştırıyor. Köye gittiği zaman tam beklenenlerin karşısında köylünün Zübük'ten nefret ettiğini görüyor. Ve Zübük'ün hikayesini dinliyor. Zübük orada bir devlet dairesinde katip olarak işe başlamış. Ondan sonra çok büyük şeyler almış.
Yani etraftan ne derler paralar cukkalamış ve zenginleşmiş. Zenginleştikten sonra fakat bu halk tarafından duyulmuş ve işten çıkartılmış. Devlet dairesinden kovulmuş. Fakat bir siyasi partiye girmiş. Bir siyasi partinin yine işte yalakalıkla onunla bununla siyasi partinin o ilçedeki başkanı olmuş. Ondan sonra yine bu yalakalıkla ve her girdiği yeri parayla kirleterek o partinin lideri olmuş ve o şekilde yoluna devam etmiş. Şimdi o filmde Zübük'ü herkes kötüler ama o filmin ana teması aslında toplumun karakterinin bir yansımasıdır Zübük. Bu kadar anlattığım zaman bu filmin dönemimiz içinde ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Her türlü şeye çekebilirsiniz. Şimdi böyle bir filmi şu dönemde yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Bu film ne zaman çekilmiş? Zübük 1964-65 tam hatırlamıyorum ama o dönemlerde. Yani daha ne sinematek var ortada ne bir şey var. Yönetmeni de Kartal Timet. Şimdi bu tür bir yapıyı Sinematek tükaka ediyor. Ve diyor ki siz devrimci değilsiniz. Siz sistem eleştirisi yapıyorsunuz ama sistemin uşağısınız. Tavırları aynen bu. Ondan sonra biz daha peki bunu söyleyen Sinematek'i oluşturanlar kimler ya? Eczacıbaşı ve bir dolu. Yani o sınıf filmini yapmak isteyenler o sınıfla ilgisi olmayan insanlar. Entelektüel çizgide, burjuvazi bile diyemeyeceğim. Yani burjuvazinin üstünde. Böyle bir yapı. Buradan nereye çıkarsın? Hiçbir yere çıkamazsın. Hiçbir yere çıkamazsın. Bu Türk sinemasının solunu kirletmiştir. Peki ulusal sinemaya bakalım. Yani ulusal sinemada şöyle bir şey var. Halit Refiğ ne diyor? Halit Refiğ çok güzel onu tanımlayan bir adam. Diyor ki Türkiye'de diyor sınıfsal farklılıklar yoktur diyor. Toplumda sınıf farklılığı olmadığı için sınıflar arasındaki mücadeleyi konu edinemezsin. Buradaki mücadele başkadır diyor. Bir kere bu yanlış. Türkiye'de olmayan şey sınıflar değil. Sanayileşmeye başlayan her toplumda sınıf olur. Ama Türkiye'de sınıf bilinci yok. Bakın sınıf yok değil, sınıf bilinci yok. Sınıf bilinci nasıl olsun? Ya bu sınıf dediğiniz şey olmayan, sınıf bilinci olmayan bir topluma yukarıdan bilinç mi aşılayacaksınız? Bilinç aşılamaya kalkarsanız işte sinematekin düştüğü duruma düşersiniz.
O sınıf bilinci işte 1800'lerde, 1800'lerin sonlarına doğru o İngiltere'nin kömür madenlerindeki işçilerin kan ve ter gözyaşıyla oluşturduğu, çektiği acılar üzerine oluşan bir bilinçtir. Siz tutup da bu toplumun içine onların kazanımlarından bir ceket çıkıp giydirmeye kalkar mısınız? Kalkarsanız böyle olur. Bakın bu sinema, Türk sinemasındaki solun derdi derken aslında bence Türkiye'deki solun en büyük derdi. Ve bunu ben şöyle adlandırıyorum. Bu bakış açısı Atatürk'ün çizdiği sol tandanslı, kendine ait, gerçekten yerel de diyebileceğimiz bir ideolojinin yok sayılmasıdır. Atatürk'ün ideolojisini yok ederek işte laiklik işte yok oluyor bilmem ne falan filan. Tamam, bunlar çok önemli. Elbette çok önemli ama kendi ideolojinizi yok ederseniz o zaman işte boşlukta kalıyorsunuz ve siz de ait olmayan ideolojileri almaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Ya toplum karşılık bulamıyor ki bizde yaşanan çoğunlukla odur. Veya toplum kendine bir çıkış bulamıyor. O da başka bir durum. Bu toplum sadece cahil olduğu için böyle değil. Bu toplum cahil, bu köylüler bilmem ne. Hayır, böyle bir şey diyemezsin. Senin cahil dediğin köylüler Karacaoğlanları çıkartmış, İslam dinini kendine göre yorumlamış, bambaşka kültürler taşımış, anormal derecede aydınlık, kendi içinden hiç beklemediğin aydınlık, Anadolu entelektüeli denilen bir şeyler çıkartan, her ideolojiye ait bir yapı. Sen bu yapıyı sünnet ettin. Yani 1960'lardan yani hem devlet politikaları olarak bunu sünnet ettin, hem de aydın politikası olarak bunları sünnet ettin. Niçin Türkiye'de entelektüeller hiçbir zaman ciddiye alınmıyor, sevilmiyor veya büyük yığınlar tarafından kabul görmüyor? Bunların hepsinin altında bu yatıyor. İşte bu tamamıyla liberal yönetmenlerin sol adına çektiği, solla, sınıf bilinciyle, sınıf mücadelesiyle ilgisi olmayan filmlerin altında da bu yatıyor. Halk bu bilince sahip olmuş, olgunlaşmış da entelektüelimiz olgunlaşmış mı? Bu entelektüel sınıfın bir parçası olan sinema yönetmenleri olgunlaşmış mı? Yok. Yani bunun ben biliyorsunuz 30 yıl gazetecilik yaptım. Ve sadece sinema yazarlığı da değil, polis muhabirliğinden, yazı işleri müdürlüğünden, siyasi muhabirlikten, adliye muhabirliğinden her şeyi yaptım. Yöneticilik yaptım, her şeyi yaptım.
Sinema eleştirmenliği de yaptım ve neredeyse kaç yıl? Evet, 17 yıla yakın da yönetmenlerle, oyuncularla röportajlar yaptım. Bu konuda çok örneklerle karşılaştım. Mesela benim şahsen, yani küçük bir örnek olsun diye veriyorum. Bizim aramızdaki bilinç farkının anlaşılması için bunu söylüyorum. Liberal yönetmenlerle en azından benim siyasi duruşum arasındaki farklılığın daha anlaşılabilir olması için söylüyorum. Yeşim Ustaoğlu. Benim çok sevdiğim, bir yerden sonra çok sevdiğim bir yönetmendir. Yani Pandora'nın Kutusu'ndan sonra Araf'la beraber filan bence sinemasını değiştiren, daha ciddi meselelere odaklanan bir yönetmendir. Fakat bunları çekmeden önce Bulutları Beklerken'di sanıyorum. Evet, Bulutları Beklerken'di. Bulutları Beklerken diye bir film çekti. Ben de röportaja gittim. İşte Karadeniz'deki iki tane kızın hayatına odaklanıyor. Ablası ölüyor. Fakat ölürken bir şeyler söylüyor ve aslında geçmişte çok farklı şeyler olduğunu öğreniyor. Kökenlerinin işte Rum olduğu ve Rumların mecburi göçle Yunanistan'a gönderildiği filan. Bunun üzerine bir film. Haksızlık yapmak istemiyorum ama büyük bir ihtimalle Yunan ortak yapımcısı da vardı. Emin değilim ama yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Şimdi böyle bir film var ortada. Tamam, bu Türkiye'nin yaşadığı bir gerçek. Bunun çekilmesinde problem yok. Ama bizde hiç olmayan şeyler üzerine bu filmi çektiğin zaman tek seslilik oluyor. Bu sanki halk, bu bizim de acımız eyvallah ama bizim başka da bir acımız var. Oradaki Rumlar Yunanistan'a gönderilirken Balkanlardaki Türkler hepsinde, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Romanya'da, orada burada, Bosna'da, Yugoslavya'da, Romanya demeyeyim de Yugoslavya'da bütün Türkler de mecburi buraya göçe tabi tutuldular. Şimdi o filmde bununla ilgili hiçbir şey yok. Hadi odağını burada gidenlere aldın. Eyvallah. Ama bunun bir en azından politik şeyini de versene. Çevresini de versene. O zaman daha doğru, daha bağımsız bir bakış açısı olmaz mı? O zaman kendi içinde yaşadığın ülkenin de sebeplerini bir parça göstermiş olmaz mısın? Ben bunları söyledim Yeşim Ustaoğlu'na. Yeşim Ustaoğlu da biraz tabii hiddetlendi bana. Ama o zaman o da genç, ben de gençim. O da hiddetlendi bana, dedi ki onu da başkası çeksin. Tamam da ben senin çektiğini soruyorum. Başkası çeksin. Ne yazık ki başkası yok. Yani entelektüel kısmında kendi sol diye adlandıranlardan hiç kimse bu şekilde bir film çekmiyor. Çünkü sen böyle bir film çektiğinde bu camia içinde ya faşist ya hükümete yakın Bir dolu suçlamayla tabi oluyorsun. Yapımcılarından sol tandanslı bütün sinema varyasyonlarının içinde, bütün sinema dünyasının içinde ön fikirle karşılanıyorsun. Bunlar gerçek. Ben bunları söylüyorum, ben bunlarla karşılaşmıyor muyum? Bana fark etmez. Ben her şekilde her yerde söylerim. Adım çıkmış bine, inmez bilmem kaça. Yani sonuçta böyle insanlar var. Tek bu da değil. Bazı çok doğru çeken, yani sol tandanslı çok güzel film çeken insanların bu baskılar yüzünden dönüştüğünü de gördüm ben. Hani bana birkaç tane çok iyi son dönem filmleri desen, mesela Sonbahar, Özcan Alper. Şimdi Antalya'da da söz konusu olduğu için hemen aklıma o geliyor. Sonbahar çok güzel bir filmdi. Çok doğru bir bakışa sahipti. Yani solu propagandaya düşmeden toplumun vicdanına seslenerek bir birliği öneren ve kendi haklılığından da geri adım atmayan bir film. Özcan Alper'den çok büyük beklentim vardı. Ama sonra karşımıza Gelecek Uzun Sürmez diye bir film geldi. Benim de o filmin yazısına attığım başlık bu gelecek asla gelmeyecekti. <laughs> Yani çünkü ilgisiz, bambaşka propaganda ve hani solla filan ilgisi yok. Tamamıyla etnik köken kokan, etnik köken hesaplaşması kokan bir film. Gördüğümüz filmlerin çoğu da öyle. Bu tür, bakın daha ilk programda söylemiştim. Kürtçü veya Ermeni lobisi veya bu tür filmleri çektiğiniz zaman siz Türk soluna bir ekstra da bulunmuyorsunuz. Türk solunun problemlerini çözmeye asla yardım etmiyorsunuz. Hatta Türk solunu toplumdan daha da uzaklaştırıyorsunuz. Türk solunu da bunun farkında mı değil diyeyim veya onlar da aynı baskılar içinde eriyorlar mı diyeyim, ne diyeyim, onlar da bunun farkında değiller. Her neyse, sonuçta bizim çok büyük bir problemimiz var. Bu nasıl çözülecek gerçekten bilmiyorum. Fakat bu toplumun kendini tekrardan bir sallaması lazım. Atatürkçü değerler sadece işte laiklik, sadece milliyetçilik değildir. Bu değerler içinde devletçilik vardır, halkçılık vardır. Buna bağlı ekonomi vardır, devletçi bir ekonomi vardır, üretim vardır. Bunların hepsi vardır. Bunları sadece iki şeyi üstüne yapmanın Atatürkçülüğe de çok büyük zararı var. Atatürkçülüğün içini boşaltıyorsunuz lafı var ya, Atatürkçülüğü bu iki madde üzerinden gittiğiniz zaman asıl sizler boşaltıyorsunuz. Atatürkçülüğe laiklik çok önemlidir. Evet, çok önemli. Bir adım geriye atılmaz. Eyvallah.
Ama onun kadar devletçilik de, halkçılık da önemli. Atatürk'ün ideolojisinin sol tandanslı olmasına sebep olan inkılaplarını yok sayarsanız, o zaman Atatürkçülükten uzaklaştırılmış Marksist bir sosyalizm elinizde kalır. Türkiye'de bu Marksist sosyalizm işlemez, işlemedi. 1970'lerden 80'e kadar olan o sosyal şeyin altında, hareketlenmenin altında o dediğiniz, beğenmediğiniz Kemalist Türk sinema anlayışının da etkisi vardır. Ondan sonra gidip de işte 1965'lerden sonra 70'lere doğru bambaşka bir yoldan yürüyen yönetmenler üremeye başlayınca o zaman işte sineman izleyici kaybeder, partilerin oy kaybeder ve sonunda ülken kaybeder. Bugünlük de bu kadar. Daha sonra tekrar başka konularla başlayacağız. Şimdi bir son, hani birazcıkça siyasi şeyde Alevilikle ilgili tartışmalar var. Türk sinemasında Alevilikle ilgili bir program yapmayı düşünüyorum. Bir iki gün içinde toplarım kafamı filan. Otururuz, tekrar güzel güzel konuşuruz. Görüşmek üzere.